Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika mı harika bir şey yapacağız. Peki bugün ne mi yapacağız? Bugün her şey ama her şey diamond olacak. Her şey elmas olacak arkadaşlar. Çok mükemmel bir şey değil mi? Ben bunun için aşırı aşırı heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar benim Roblox sunucu adım Busra Altinyete. Beni buradan followlarsanız eğer ben öndeyken bana joinlenebilir. Beraber oyunlar oynayabiliriz. Bu harika olur. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir gün boyuncaki serilerimizi bayağı bir ara vermiştik. Ve yorumlarda siz bunları çok ama çok özlediğinizi söylediniz. Ben de sizin için bugün her şey ama her şey Diamond'ı başlatıyorum. Her şey elmas olacak. Evim bile elmas olacak arkadaşlar. Çok harika bir şey değil mi? Ben de bir elmas kız olacağım. Bence mükemmel olacak. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen diğer evimi çağırmak istiyorum. Biliyorsunuz ki o evimde çok güzel bir dekorasyon yapmıştım ve ona çok yakışıyor böyle bir gün boyunca konuları. Hemen çağırdım. Evet, bakın arkadaşlar, bu evim çok tatlı. Hemen dışarıdan başlayalım mı? Bence başlayalım. Hemen rengini değiştireyim. Mesela elmas hangi renk olur arkadaşlar biliyor musunuz? Mavi, sarı, yeşil, renksiz veya beyaz olabilir. Ama ben genelde Adopt Me'nin de kullandığı arkadaşlar rengi kullanmak istiyorum. Böyle açık mavimsi ya da mavi gibi bir renk oluyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu birazcık daha yaklaştık ama şu daha mı iyi diyecektim. Bakayım. Ama şu an tam diamond gibi durmadı arkadaşlar. Diğerinde daha mı diamond gibi durdu bilmiyorum ama şöyle bakalım bir de. Birazcık diamond'a benzedi ve şuna bakalım bir de. Olabilir arkadaşlar. Mavinin her tonunda olabilir. Hemen içeriye doğru giriyorum. Arkadaşlar sizin de istediğiniz gibi her şeyi diamond'ı hemen başlatalım mı? Bence başlatalım. Evet arkadaşlar, evimizi harika bir şekilde şu an diamond yapmadık mı? Gerçekten her yer böyle çok güzel mavinin tonları oldu. Ben bayıldım. Özellikle şu böyle elmas şelalesi olsun. Bana göre şu anda öyle arkadaşlar. Size de göre böyle olsun. Ben çok beğendim. Şimdi o zaman arkadaşlar hemen kendimi de bir elmas kıza çevirebilir miyim? Çevirelim bence. Hadi başlasın. Arkadaşlar şu anda komik bir şekilde bir Diamond'a dönüşmedim mi? Şu anda gerçekten Diamond petlerine, her şeyine sahibim. Gerçekten mükemmel. Ve arkadaşlar o zaman her şey ama her şey elmasa şöyle devam edelim. Dışarı çıkalım. Gerçekten çok komik bir tipim oldu. Şuna bakar mısınız? Dışarıda çok garip duruyorum ama çok Diamond'a, böyle elmasa benzedim arkadaşlar. Böyle parlıyorum, her yerim mükemmel duruyor. Böyle mavimsi falan da güzel bir rengim var. Bence arkadaşlar Diamond'a bu çok uyar. Şöyle bakar mısınız motora? Gerçekten Diamond motoru gibi mükemmel duruyor. Şu da çok uyuyor bakın arkadaşlar.
Diamond'a. Gerçekten bu hatta fazlasını nasıl göstereyim size biliyor musunuz fazlası uyduğunu? Şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Diamond'la aynı renkte. Şuna bakar mısınız? Diamond Unicorn. Bence aynı renkteler. Bugün böyle dolaşacağız arkadaşlar. Harika durmuyor. Bence harika duruyor. Bu arada arkadaşlar Diamond Unicorn da şu anda karşınızda. Hoş geldin Diamond Unicorn. Daha önce biliyor musun benim unicorn'um Golden Pet'e çevrildi. Şimdi de istiyor ki Diamond Pet olmak istiyormuş. Sen ne diyorsun bu işe? Bir söyle bakalım. Arkadaşlar bu arada Unicorn Diamond Unicorn olmak istiyor. Sizce olsun mu? Olmasını isteyenler like atsın. Olmasını istemeyenler de yorumlarda abla olmasın desin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Diamond Unicorn ne diyecek acaba?
Ya saçmalama istersen. O nasıl olacak öyle şey ya? Diamond Unicorn olur mu? O bir mega pet benim gibi olamaz. Ben daha güzelim.
Ya siz unicornlarda hepiniz birbirinizden daha güzel olduğunuzu hissediyorsunuz ama bence öyle değilsiniz. Her neyse arkadaşlar bu unicorn da gerçekten güzel arkadaşlar. Adopt Me'de biliyorsunuz ki en değerli pet şu anda karşınızda. Gördüğünüz gibi burada oturuyor. Sadece City mi öğrendi? Bu kadar mı öğrendi? Her neyse arkadaşlar diğer Diamond Dragon'umuzu da çıkaralım. Dragon da burada arkadaşlar. O da gerçekten çok havalı bir pet. Bugün her şey ama her şey elmas olmasına karşılık bugün onları da hemen sahnemize yani çantamıza davet ettim. Şöyle şu arabamızı tekrar almak istiyorum altımız arkadaşlar. Çok eğlenceli gitti. Hatta Axel da çok uyumuyor mu? Gerçekten Axel da mükemmel uyuyor. Şuna bakar mısınız? Aşırı uyumlu olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir sihir yapacağım, tamam mı? Hemen bir sihir yapıyorum şu an. Bu susamış. Hemen okus pokus yapacağım ve unicorn'la beraber bir tane trade server'ına gideceğiz. Okus pokus. Ah! Unicorn yanımda, bakın arkadaşlar nasıl geldik gördünüz mü? Çok mükemmel geldik. Arkadaşlar herkes hemen yanımıza gelmeye başladı. Mükemmel değil mi? Hemen Everion yapalım trade'leri de. Bugün her şey ama her şey elmas. Ben de bir elmas kızım. Bakın gözlerim bile elmas arkadaşlar. Şöyle bakalım teklifler neler olacak gerçekten merak ediyorum. Hadi güzel teklifler verebilirsiniz. Mora Inge Ha geldi. Bakalım bu arkadaşımız bize bunun karşılığında ne verecek? Mora güzel şeyler verebilirsin yani. Diamond Unicorn'dan bahsediyoruz gerçekten arkadaşlar. Şu an Play Right sadece bir geyik verdi. Neon Play Right bir at verdi. Başka Right pot veriyor arkadaşlar. Hayır olmaz. Dejden'e basmak istiyorum. Dakikak geldi. Dakikak gitmiş arkadaşlar. Neden kimse cesaret edemiyor şu anda trade atmaya? Hemen o arkadaşımızı kabul ettim. Right Turtle veriyor arkadaşlar. King Bee veriyor. Bir sürü şey veriyor ama bunun karşılığı elbette ki değil arkadaşlar. Bakalım bunun karşılığı en güzel yapacak arkadaşımız kim? Gerçekten merak ediyorum. Şu anda bu arkadaşımız da güzel petlerinin hepsini koymaya çalıştı elinden geldiği kadar ama ejderhane basıyorum. Diğer arkadaşımız da hemen kabul edelim. Bakalım bu arkadaşımız güzel bir şeyler verebilirsiniz. Bakalım bu serverda şöyle bunun karşılığı olabilecek bir şey var mı arkadaşlar? Maalesef ki bunun karşılığı olabilecek şu anda hiçbir şey göremiyorum. Diamond Play Right Unicorn için gerçekten göremiyorum. Play Right Unicorn veriyor. Sence bu mantıklı mı? Sence bu mantıklı mı? Maria! Maria mantıklı değil işte. Bu değil. Dejderhane bastım ve diğer arkadaşımızı kabul ettim. Belki çantalarında güzel şeyler vardı. Neon Flay Right kısmını veriyor arkadaşlar. Neon Flay Right Unicorn. Play Right de bir tane Golden Pet veriyor. Dragon veriyor ama değil arkadaşlar. Bunun karşılığı gerçekten bayağı bir üst seviyede bir şey. Şu an Diamond Unicorn'dan bahsediyoruz. Hem de bir de Unicorn arkadaşlar. En zor çıkan pet Diamond Egg'ten arkadaşlar ama bu da olmaz. Design'e bastım. Bakalım ilk ben tekrar geldi sanırım. İlk beni kabul edelim. Bakalım ilk benim bu teklifleri değişmeyecek zaten arkadaşlar. Olabilecek petlerin hepsini veriyorlar şu anda ama maalesef ki kabul edemem. Maalesef bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Arkadaşlar bu serverda gerçekten bunu karşılığı olabilecek bir şey göremiyorum şu anda. Design'e bastım arkadaşımız da o yüzden aynı arkadaşımız gelmiş. Ben bir diamond kızım ve benim bir diamond unicorn'um var. Diamond uygun bir tane de şöyle bunu çıkaracağım. Bu da çok uyuyor aslında. Böyle uçuyorum. Diamondlar üstü. Aa, unicorn'un üstünde uçtum yanlışlıkla. Tamam. Şimdi bir arkadaşımız geldi. Bu arkadaş. Arkadaşlar Mega Play Right bir panda mı? Wow. Wow, wow. Arkadaşımız gerçekten tüm her şeyini verdiğini düşünüyorum ama Design'e basmak zorundayım. Pipo geldi. Pipo ne koyacaksın bize bunun karşısına? Play Right sadece unicorn mu? Diamond unicorn'dan bahsediyoruz Pipo. Pipo. Pipo kendine gel. Pipo. Pipo Design'e basıyorum Pipo. Olmaz, bunu kabul edemem. Bu çok saçma bir trade olur gerçekten. Gel unicorn, biz başka bir server'a ışınlanalım. Arkadaşlar başka bir server'a ışınlanmamı ister misiniz? O zaman hemen ışınlanıyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar şu anda yeni bir server'a geldik. Bu kez de Dragon'la beraber geldik arkadaşlar. Bakalım bunun karşılığında arkadaşlarımız bize neler teklif edecekler. Şu an gerçekten merak ediyorum. Hemen burada da bir tane daha Golden Dragon var. Şurada da burada da şu anda Diamond Dragon var. Gerçekten harika. Aa, arkadaşımız gitti. Gitti, bunu görünce gitti arkadaşlar maalesef. Ben bu arkadaşımızı trade'i kabul ettim. Bakalım bunun karşılığında bize ne vermek istiyor. Bugün her şey ama her şey elmas ve ben bugün bunları trade'liyorum arkadaşlar. Trade'de ne kadar değerini olduğunu ona bakıyoruz arkadaşlar. Dejdar'a basıyorum. Bu çok saçma olur gerçekten. Fuji. Fuji hadi güzel bir şeyler ver. Playwright bir geyik veriyor. Playwright bence bunun karşılığı asla değil. Maalesef ki kabul edemem. Dejdar'a bastım. Luana. Luana'yı da kabul ettim şu anda arkadaşlar. Luana bakalım bunun karşısında Neon Playwright bir tane. Arkadaşlar Dragon veriyor. Mükemmel, gerçekten harika. Dodo veriyor ve arkadaşımız bir tane daha pet veriyor ve karavan veriyor arkadaşlar. Ama Dejdar'a basmak istiyorum. My Toy. My Toy hadi. Bu elmas kıza güzel şeyler teklif et. Elmas petine güzel şeyler teklif edin. Dejdar'a basıyorum arkadaşlar. Mali geldi. Mali'ye bakalım. Mali bize bunun karşısında ne verecek? Gerçekten şu an arkadaşlarımız da yanıma geliyor ve teklifim var falan diyorlar. Dodo veriyor ama Dodo olmaz maalesef ki. Dejdar'a bastım. Fuji tekrar gelmiş ama Dodo gerçekten olmaz ve Playwright bunlar da olmaz arkadaşlar. Bunun karşılığı asla asla değil. Tekrar bu arkadaşımız tekrar geldi. Sanırım şu anda burada da bunun karşılığı olabilecek pet var mı yok. Yani buradaki arkadaşlarımızda da şu anda gördüğüm kadarıyla maalesef ki bunun karşılığı yok. Şu anda bu arkadaşımızda yok. Dejdar'a basmak istiyorum. Yellow ilk defa geldi. Bakalım Yellow'un belki güzel bir teklifi vardır diye düşünüyorum. Hadi Yellow güzel bir şey daha teklif sun bana. Güzel bir teklif sun. Sunmuyor arkadaşlar. Dejdar'a bastım. Bu arkadaşımız tekrar geldi. Belki teklifini değiştirecektir diye düşünüyorum. Sonra da bu değil. Ya bugün her şey diamond. Bunlar mı teklifleriniz? Maalesef arkadaşlar bunlar da bu teklifleri kabul edemem gerçekten. Bu teklif de uymuyor bize arkadaşlar. Alica geldi. Bakalım Alica bunun karşılığında bize ne vermek istiyor. Wow.
Neon Play Ride bir torture veriyor arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Ama bunun karşılığı maalesef ki değil ama yapılan tekliflerin en güzeli bu olabilir arkadaşlar. Bu arkadaşımız gelmiş bu arada. Play Ride bir unicorn veriyor. Başka scamci misin? Gerçekten arkadaşlar scammer mısınız ya? Bunların karşılığı bu olabilir mi sizce? Maalesef arkadaşlar design'a basıyorum. Aynı arkadaşlarımız geliyor. Aynı teklifleri sunuyor maalesef ki. Fus Gamer geldi. Bakalım Fus Gamer bize bunun karşılığında ne vermek istiyor? Right bir tane dragon veriyor. Roket arabası veriyor. Başka? Bunlar mı? Olmaz maalesef. Evet arkadaşlar, bunu kabul edelim bir de. Hemen. Arkadaşlar sizce bunlar olur mu? Bence olmaz. Design'a basıyorum. Gerçekten bugün her şey ama her şey elmas olduğu için gerçekten mutluyum. Bu da sadece bir tane arkadaşlar Ginger Cat veriyor. Ginger Cat de bunun karşı değil. Bu arkadaşlar giderken de son teklifleri de kabul edelim arkadaşlar. Play bir tane kaplumbağa. Play bir tane King Bee veriyor. King Bee de çıkıyor. Arkadaşlar saçmalamayın isterseniz. Design'a bastım. Fus Gamer tekrar. Aa, bir şey koyuyordu arkadaş. Göremedim. Neon bir pet koydu ama hangisini koydu gerçekten göremedim. Right Dragon veriyor. Gerçekten güzel. Bu arkadaşımız elindeki olanı veriyor arkadaşlar. Scamlemeye çalışmıyor en azından. Bu arkadaşımıza bakalım hemen. Bu arkadaşımız ne verecek? Hello dog. Ne? Sandviç mi? What? Play Right arkadaşlar bir tane Guin Bee veriyordu arkadaşımız. Evet arkadaşlar, bugün her şey ama her şey elmas yaptık. Bir gün boyunca elmas olarak gezdik ve bir elmas kostümü giydim. Gerçekten mükemmel elmas. Böyle bir de unicorn da çıkarayım son kez. Hemen böyle bakalım, bir ride'ına bakalım. Çok güzel duruyor. Aşırı aşırı duruyor. Hele böyle geceyken arkadaşlar çok ama çok güzel duruyor. Play de çok güzel duruyor. Şöyle bakabilirsiniz. Böyle trade'lerini falan denedik ama şu anda gerçekten değeri olabilecek bir şeyler koyamadılar maalesef ki arkadaşlarımız. Böyle bir serverda bulunamadık daha doğrusu. O yüzden arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye.